Hocam Kur'an istiharesi var mıdır? Kendini alim tanımlayan biri bu istihareyi yaptığını kişinin ismiyle annesinin ismini yazarak cifri hesapla istihare yapıyormuş. Peygamberimiz böyle bir şey yapmış mıdır? Bugün bayağı alengirli sorular soruyorsunuz. Yani nereden çıktı bilmiyorum. Yani yeni katılım mı var derslere? Ve anlaşılan öyle. <clears throat> İstihare ne demektir sünnette? Sünnette istihare hayır istemek manasına gelir. Zaten kelime de bu manadadır. İstihare. İstifal babından o elif, sin, t talep içindir. İstifal babının ilk üç harfi talep beyan eder. Talep içindir. Onun için istiğfar, mağfiret istemektir mesela. Anlatabiliyor muyum? İstifra, çıkarmak istemektir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla istihare, hayır istemek, hayır talep etmek, Allah'tan hayır istemektir. Peygamberimiz nasıl istihare yapmıştır? Allah'tan hayır talep etmiş, dua etmiştir. Bir işi eğer hayırlıysa Ya Rabbi olsun diye. Peygamberimiz dua, uyku da yapmamıştır. Yani istiharenin uykuya yatma bölümü de yoktur sünnette. Anlatabiliyor muyum? O sonradan eklenmiştir. Ama hayır talep ederek yatarsanız güzelce o gecede bir şey görürsünüz. O gönlünüze ferahlık verir, aydınlık verir. Onu iyi yorumlarsınız. Veya hiçbir şey görmezsiniz ama sabah kalktığınızda, namaza kalktığınızda içiniz pırıl pırıldır. İçinizde o meseleye ilişkin şey gitmiştir, bulutlar dağılmıştır. İçinizin ufkunda bir imbat esiyordur, bir sabah yeli esiyordur. Ve öyle bir gönlünüzde ferahlık olur ki tamam dersiniz. Yani hayır duamın bereketini Rabbim gönlüme ilka etti, içime sekinet indirdi. Böyle yorumlarsınız. <coughs> Fakat gerisi yok. Rüyası bile yok. Şimdi daha da alengirlenmiş mesele. Cifir de girmiş işin içine bak. Yakında cin de girecek. Allah aşkına. Bu soruların sorulmasını dahi üzücü bulurum yani. Tabii soran kardeşime bir şey demiyorum. Yani hatta sormalarından hoşlanıyorum çünkü iş nerelere gelmiş onu böyle öğreniyoruz. Piyasada hangi cinler kimleri çarpıyor? Onu öğreniyoruz. Yani bu bir tezgah. Bu bir tezgah, sektör. Ha eskiymiş, ben bilmiyorum yani efendim. Dolayısıyla aman ha, aman ha, aman ha. Ne cifir ilimdir, ne ebced ilimdir, ne İslam uleması bunları meşru ilim olarak kabul etmiş.